Evet.
Günaydın.
Günaydın sevgili izleyiciler. Güzel bir bölüm başlıyor.
Evet, güzel bir...
Diğer bölümler de güzel de olsun. Yine şarkıya uyum sağlayalım.
Evet, şans meleğim ama sevgili seyirciler, bizim bugünkü şans meleğimiz, Reji, bugün bizim şans meleğimiz kim?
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 Sen soruyorsun, ben sana soruyorum.
Bugün Müge'nin doğum günü.
Bak şimdi ya. Ben bugüne kadar kutladım mı?
Ya bizim şans meleğim bir Müge.
Niye sen beni patlatıyorsun?
Aa, nasıl patlatmış?
Bir yaştan sonra kutlanır mı ya?
Kutlanır. İyi ki doğdun Müge.
Bak hayatımda. Allah'ım ya Resulallah.
İyi ki doğdun Müge.
Hiç sevmediğim şeyler ama ne yapayım, böyle uygun görmüşler.
İyi ki İyi ki doğdun.
Beni bugüne kadar bilen bilir. Doğum günü kutlamam. Özel kutlamalardan kaçarım.
Olur mu öyle şey ya? Çatır çatır kutlayacaksın.
Patlattın beni şu anda. Yemin ediyorum haberim yoktu.
Ya.
Tamam, ben böyle şeylerden utanır sıkınırım.
Evet, hiç evet.
Son süratle habere gidip de şu olayı kapatayım.
Tamam gidelim, hadi gidelim. Tamam gidelim.
Sevgili izleyiciler, sıcak tura gidiyoruz. Sıcak turumuz Yalın konseriyle açılıyor. Bugün Hürriyet Kelebek'te de var.
Oo.
İlk gün 6 günlük bir konser maratonuydu. İlk gün 4500 bileti satmış.
Müge nasıl hem de?
Geçen yaz da 5 ayda 100 binin üzerinde bilet satmış.
Ya bana birisi anlatsın, hatta ben sana soracağım.
Çok başarı.
Sana şunu soracağım.
Evet.
Yalın popülaritesi için çabalamıyor, magazine malzeme vermek için uğraşmıyor, hiçbir şey.
Hiç sıfır. Sıfır.
Ama bu kadar taze, bu kadar fresh kalıp ve karşılığı olması bana bir söyler misin?
Çünkü bence zaten bu işin karşılığı magazinde gündeme gelip de bilet satmak, reyting arttırmak, tıklanma almak değil. Aslında magazin bu işin süsü, kreması.
Hı hı.
Yani çok fazla hani böyle onları gündeme getiriyoruz ama onların işine aslında sanıldığı gibi çok da fazla bazen olumlu etki etmiyor. Bütün mesele eğer popçuysan hiç şarkı yapacaksın. Gerekirse kimse senden bahsetmesin. Hiç şarkı böyle su akar yolunu bulur misali gidiyor.
Ya Müge
Sen magazinci olarak giden suyu kesebilir misin?
Hı. Yok.
Kesemez.
Kesemezsin.
Kimsenin öyle bir gücü yok.
Ama biz yani pek çok sanatçı gördük değil mi?
Yalın da onlardan biri.
Pek çok sanatçı gördük. Harbiye'de çıkar ama Harbiye kiralar, orası dolmaz. Orada biletler, kastlar, otobüslerle, arka kapılar, eş sülale gelir falan.
Arka kapılar açılır ya da böyle sevgilim 1000 bilete ihtiyacım var.
Ha.
Tamam hayatım, hemen çıkır çıkır çıkır, öyle sevgili kontenjanları da var.
Hemen.
Boş koltuklar sevgililerin kast ajansları tarafından doldurulur.
Ya evet, aynen öyle.
Ama çatır çatır bilet satıyor adam.
Harbiye'de helal olsun.
Özel hayatında gündeme geliyor mu? Sıfır.
Asla. Asla.
Karda yürüyüp izini belli ediyor mu?
Hayır.
<laughs> Etmiyor. Ama bilet satıyor.
Yani satıyor. Yine tıka basa Harbiye'yi doldurdu, izleyelim mi?
Evet. İzleyelim.
Hadi izleyelim.
Şimdi siz bu haberi izlerken biz masada, hatta rejiyle kulaklıktan bir şeyler konuşuyorduk.
Evet.
Dedik ki niye burada kalsın konuştuğumuz?
Aramızda kalmasın. <laughs> Seyirci de öğrensin.
Paylaşalım istedik çünkü Müge'nin Kenan Doğulu'nun müziğe girişi ve bugüne kadarki periyoda dair önemli notların var.
Paylaşalım istedik. Hürriyet'teydim o zaman.
Hı hı.
Böyle menajerler o zaman daha böyle yeni yeni çıkıyor, 90'ların başı.
Evet. Hı hı.
Dediler ki işte Ozan Doğulu'nun kardeşi Kenan Doğulu işte piyasaya atılıyor falan.
Hı. Evet, evet, evet.
Bir Hürriyet grubuyla tanışmak istiyor.
Evet, evet.
Geldi. Zaten o da yaşlanmıyor. Tip yine zaten şunun bir farklıydı.
O da evet. Evet, hep aynı.
Bir tek saçları uzundu falan.
Evet.
Kenan o zamanki Kenan nasılsa Yelda, şimdiki Kenan öyle.
Hı hı. Bu da mesela sence sen bunu niye?
Aradan geçti bu söylediğim 91'den 92'den bu yana kaç yıl geçtiyse matematiğim şimdi zayıf.
Of of yıllar. Yıllar. Boş ver, çok yıllar. Çok yıl.
Tamam, çok yıllar. Yıllar içinde tabii ki röportaj yaptım, telefonla konuştum, onlarla ilgili haberleri sordum falan. Tavrı, tarzı, yaklaşımı hiç mi değişmez?
Değişmedi. Hiç değişmedi.
Evet.
Gerçekten değişmedi.
Hani o kadar, o zaman o kadar şöhret değildi, sıfır ama sıfırdı daha o zaman, öyle çok fazla tanınmıyordu.
Hı hı.
Tepelere çıktı, hala çok iyi. Yani hani biletleri, konserleri, sahne fiyatlarını falan konuşmuyoruz.
Evet, evet, evet.
En tepede hala aynı Kenan.
Demek ki oluyormuş.
Beren öyle değildi.
Hı hı hı.
Beren böyle biraz tersti. Böyle insanlar yanına giderken
Ha. Ürkekti bence. Ürküyordu.
yok, ürkmenin sebebi bir tersliği olabilir.
Belki de.
Haklısın.
Belki de.
Ama Kenan'la birlikte o da farklı bir Beren oldu.
Evet, evet.
İlişki onları bu noktaya getirdi. Şimdi izlerken bir de dün size izlettiğimiz İrem Helvacıoğlu Ural Kaspar çifti var. Böyle şeyleri, muhabirleri hadi şekerim hadi, hadi güzelim diye tersliyor. Şu an sırası değil diyor. Oysa ki arkadaşlar bir tek düğününüz nasıl geçti diye soracak.
Geçti diye soracaklar.
İşte bir yandan öyle bir çift. Bir yandan ne kadar büyük krizleri atlattılar. Evliliklerinde büyük problemler yaşadı.
Evet, evet.
Bir de geldikleri nokta. Bence onlar bunları örnek alsınlar.
Bence de, bence de, bence de Kenan Doğulu
Yani basın karşısındaki hal, tavır.
bir katkısı da olmuyor onlara. Onlar o hareketleri yaparken basına karşı zannediyorlar ki öyle yapmak bir cool hareket, bizim bir tavrımız var. Öyle olmuyor. Olmadığını da görüyoruz. Kenan Doğulu, Beren Saat çifti. Aynen Müge'nin anlattığı gibi biz de yıllar içinde Kenan Doğulu'yu hep mi aynı çizgide, aynı mesafede ve hep başarılı gördük? Yani onlar bilmez mi öyle davranmayı?
Tabii canım, onun elinde daha yani hani öyle davranacaksa eğer, hani böyle bir tepeden tepeden, onun elinde daha çok imkan var ama öyle bir aileden gelmiyor tabii.
Değil mi? Değil mi?
Biraz da bunlar aile meselesi. Sadece böyle okullar bitirmekle olmuyor.
Hı.
Bir de aile okulu denilen bir şey var. Peki devam edelim çünkü haberler daha çok.
Hadi.
Tam yerleşmem 2,5 yıl oldu yani.
Etiler'deki bir kebapçıya girerken Hakan Altun'u görüntülüyoruz.
İstanbul'da bir iki günüm vardı zaten. Bugün öyle Kontroller, montroller. Şimdi Bodrum'a gideceğim.
Malum bir süredir Bodrum'da yaşıyor Hakan Altun.
Tam yerleşmem iki buçuk yıl oldu yani.
Müthiş abi.
Tabii.
Sıla Hanım orada, siz oradasınız.
Aynen öyle, aynen. Çok var, çok dostlarımız var.
Evet.
Fettah Can orada eşiyle, aynen görüşüyoruz zaten onlarla.
Evet, sen eşi, evet. Abi nasıl geçiyor orada, neler yapıyorsun yani?
Çok güzel, orası buradan daha <laughs> güzel. Buraya 1,5 saatte geldik biliyor musun? Bak Nişantaşı'ndan buraya 1,5 saatte geldik. Gerçekten. Yani o en azından orada o dertler yok. Yani bu İstanbul, yani bu trafik falan zaten <laughs> ülkenin durumu belli. İnşallah sonumuz hayır olur yani.
Abi orada bisiklet, motor falan ne bileyim kullanıyor musun?
Ya ben <laughs> bisiklet kullanıyorum da motor kullanmıyorum. Motor kullanmıyorum. Ama orada zaten çoğu yere işte yürüyerek gidiyorsun. Aynen.
Yakın zaten mesafe birbirine.
Aynen aynen. Annemle kardeşim de orada zaten. Onları da götürdüm. Aynen orada.
Abi başka bir şeylerle uğraşıyor musun? Ne bileyim şimdi oraya gidenler çok böyle bağ bahçe tarla falan severler ya, var mı öyle?
Ya işte normal yani yaşantı, yani normal yaşantıda devam.
Berna Laçin'in 29 Ekim'de şarkıcılar para almadan sahneye çıksın sözleri çok konuşulmuştu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda acaba?
Olabilir, olabilir. Yani olabilir. Tabii ki olabilir. Ha, o bizim özel bayramımız.
Evet.
Ama belediyelerin düzenlemiş bir organizasyonu var. Şöyle de düşünmek lazım. Bu işten para kazanan insanlar, hadi biz şarkıcıları da bırakın. Backstage'de enstrümanistler. Bunları düşünmek lazım tabii ki ama olabilir. Kötü bir teklif değil yani. Eğer ülkemize böyle katkı sağlayabileceksek yapalım yani. Eğer biz hepimiz elimizi taşın altına koymamız lazım.
Her türlü destek.
Çünkü mevzu Türkiye Cumhuriyeti'nin huzurudur. Bu ülkenin halkının mutlu bir şekilde yaşamasıdır.
Etiler'deyiz. Zafer Algöz'ü görüntülüyor ve Erşan Kuneri'ye ilk tepkileri soruyoruz.
Vallahi herkes çok beğeniyor. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık diyorlar. Özellikle 2-3 defa seyrettik. Doyamadık. Üçüncüsü geliyor mu diyorlar. Ben de bilmiyorum, onu yapımcılar bilir diyorum.
Abi şu güzel bir sahne var. Şu tatlı sahnesi var ya.
He. <laughs> Şimdi onu burada bize yaptırma abi. Ya sorma, şiddetli üşütmüştüm klimadan. Ama 3 gün 4 gün falan beni güzel bir bakıma aldılar. Toparladım ondan sonra.
Maşallah.
Klimalı ortamdan kaçın her zaman.
Aşk iddialarını Berksan'a da soruyoruz.
E yaptınız da.
Gerekeni söylemiş kendisi. Ne diyeyim yani?
Bir de
Nereden çıktı bu hayat? Yani ne duyacaksın abi benden?
sizden duysak.
Olmayan bir şeyin nesini duyacaksın?
Niye olamaz mı efendim yani?
Olabilir de o yok öyle bir şey.
Yavaş verdim.
Yani benim hayatımda birisi var zaten arkadaşlar. Geçen gün beni görmediniz mi?
Gördük.
O zaman üzmeyin beni. Olur mu?